Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, çok farklı bir bilgi amaçlı farklı bir video düşün, düşündüm. Dedim çeksem acaba izlenir mi? Sonradan karar vermek zor oldu biraz benim için. Çünkü çekmek, çekmek ve çekmemek arasında çok gidip geliyordum. Ama sonradan dedim ki daha önce bilgilendirme videoları çok çekiyordum. Yine dedim bir bilgilendirme videosu çekeyim, hem de benim insanlar hangi uygulamaları, hangi programları kullandığımı bilsinler. Belki onlar da kullanmak isteyebilirler dedim. Ee, bugün sizlere e, başlıktan da gördüğünüz gibi çok dikkat çekici bir başlık koydum. Umarım dikkatinizi çekmiştir. Bu arada bu videoyu sonuna kadar dinlerseniz çok bilgileneceğinize inanıyorum. Ve e, like atmayı, lütfen bol yorum yapmayı da öncelikle unutmayalım. Instagram üzerinden de bana e, bildiğiniz e, video fikirlerini yazabilirsiniz. Instagram'da otuz bin takipçiye ulaştık. İnşallah daha fazla bir takipçi sayısına ulaşabiliriz. Bu arada arka planda gördüğünüz halter arkadaşlar. E, onu aldım. Onunla evde arada spor çalışıyorum kendi çapımda. Fizik tedavi yetersiz kaldığı için. Şimdi sorarsınız o ne öyle uzun çubuk gibi. Onu da açıklamasını yapayım. Bugün sizlere konuşarak para kazanma yöntemlerinden bahsedeceğim. E, birkaç uygulamadan bahsedeceğim. Ve nasıl neler oluyor? Yani bu uygulamalar nedir? Nasıl kullanılır? Bunlardan bahsedeceğim. Ya bir nevi konuşarak para kazanacaksınız. Eğer yaparsanız dediklerimi adım adım yaparsanız eminim ki konuşarak para kazanacaksınız. Ama en önemlisi öncelikle özgüvenli olmanız şart arkadaşlar. Özgüvenli ve kendinize inanmanız lazım. Özgüvenli olmazsanız hiçbir şey yapılmaz ve hani derler ya, hayal etmek başarmanın yarısıdır. En önemlisi öncelikle bu. Önce hayal edeceksiniz, sonra adım atacaksınız ve o adımınız emin olun kesin sonuca ulaşacaktır. Çünkü ben bugüne kadar bütün, e, yaptığım işleri, projeleri, farkındalıkları, çalışmalarımı hep hayal ederek tasarladım ve gerçekten de hepsi oldu. Nice binlere ulaştık, daha fazlasına ulaşıyoruz. Neyse arkadaşlar, bu motivasyon videosu değil, çok abartmayalım. Bugün sizlere konuşarak para kazanma yöntemlerinden bahsedeceğim. Kısaca en basitinden yayıncılık diyebiliriz. Yayıncılık nedir? Yayıncılık, e, kamerayı karşısın, karşınıza alıyorsunuz. Gerek telefon, telefon, gerek profesyonel kameranız, ekipmanlarınız varsa alıyorsunuz karşınıza. Kullandığınız mesela Twitch diye bir uygulama var. TikTok hepiniz biliyorsunuzdur illaki. Dlive, bunu çok bilen yok. Bunu ben genelde insanlara dlive kullanıyorum dediğimde diyorlar ki dlive ne? Dlive kullanabilirsiniz, NonoLive kullanabilirsiniz, BigoLive kullanabilirsiniz. Bunlar sizlere konuşarak para kazandıracak arkadaşlar. Ben bunlardan bahsedeceğim sizlere. Lütfen bunları duyup hemen kaçmayın. Biliyorduk zaten demeyin. Çünkü içeriğini bilmeyen insanlar var. Mesela Twitch'te parası olan insanlar size para kazandırıyor. Ama DLive'da hem parası olan kazandırabilir hem de parası olmayan da size para kazandırabilir. O yüzden bunu sonuna kadar dinleyin.
Ee, inanıyorum ki bu video çok e, bilgilendirme amaçlı olacak sizlere. Lütfen sonuna kadar dinleyin. Şimdi Bigo Live ve Nonolive'a gelelim. Ee, bunlar da kullanırken yine orada da yine hediye bir sistemi var. Ama oralardan gelişmeniz çok zor olabilir. Çünkü kullanıcısı fazla olduğu için, yani kullanıcısı fazla olduğu derken yani büyük yayıncıların izleyicileri çok olur. Siz oraya katıldığınız zaman ilk başlarda hiç izlenmezsiniz. Birçok zaman yine izlenmezsiniz. Çünkü herkes büyük yayıncılara gider. Siz bir içerik üretmediğiniz zaman maalesef eğlenmediğiniz zaman, insanı eğlendirmediğiniz zaman maalesef ben de olsam sizi izlemem doğru açıkçası gerekirse. Ama az kullanılmış bir platforma girdiğiniz zaman o platforma e, sizin de takipçilerinizi yönlendirdiğiniz zaman hem platform büyüyecek, hem siz izleneceksiniz, hem de para kazanacaksınız. Mesela Nonolive ve Bigo Live'da ajansa kayıtlı olmanız gerekiyor e, diyebiliyorum. E, ajansa kayıtlı oluyorsunuz ve ajans üzerinden siz aylık bir gelire bağlanıyorsunuz diye duymuştum. Öyle söylemişlerdi. Ama kesin bir bilgi olarak size şunu söyleyeyim. Ben dlive kullanıyorum. DLive'dan ben daha önce paralar çektim. Hala daha çekmeye devam ediyorum. Aylık bir gelir değil tabii bu. iki üç ayda bir gelirim oluyor. Ee, buradan saatlerde binlerce para da kaldırabilirsiniz. Ee, dört yüz beş yüz lira da kaldırabilirsiniz bir saatte, iki saatte. Ee, diyeceksiniz ki sen kaç para kazandın bugüne kadar? Ben net paramı açıklamayacağım. Ama e, şöyle söyleyeyim. Ben DLive'a başladığımda, ilk başladığım zamanlarda yani dört beş saatte dört bin T L'yi görmüş biriyim ben. dört beş saatte dört bin T L kazandığımı bilirim. Ama gel gör ki tabii e, artık platformlar eskisi gibi kullanılmayınca biz de artık kullanamıyoruz maalesef. Yani gelişemiyoruz, izlenemiyoruz. İzlenemeyince de kazanamıyoruz maalesef. Ama sizlere mesela önerim şudur. Twitch kullanarak gelişebilirsiniz, para kazanabilirsiniz. Onun dışında Google Play Store'ya gidin mesela yazın. Para kazanma uygulamaları yazın. Orada birçok uygulama var. Mesela ben e, bir tane uygulama vardı. Onu kullanıyordum. O uygulamada mesela birçok kullanıcı var. Oradan altın diye bir şey dağıtıyorlar size. Jeton dağıtıyorlar. Siz de e, anlık giriş yaptığınız zaman uygulamaya ekranda e, görüyorsunuz. Size düşen payı görüyorsunuz. Yakala dediğin zaman, yani al dediğin zaman size düşen iki jetonsa iki jeton, üç jetonsa üç jeton. Bunu bu şekilde kendi hesabınıza alıyorsunuz. Ama onlar çok e, zor arkadaşlar bence. Çünkü e, belirli bir süre biriktirmeniz gerekiyor. O da uzun sürecek bir işlem. Ama en basit konuşarak para kazanma yöntemi yayıncılık diye düşünüyorum. Çünkü ben de yayıncılığı sonradan keşfettim, sonradan başladım. Daha önceden biliyorsunuz ki hep YouTube kullanıyordum ve yayıncılıkla hiç alakam yoktu. E, YouTube'dan kazanamadığım paranın çoğunu ben yayıncılıktan kazandım ve e, Instagram'dan da görürsünüz zaten nere-, neyin nereye gittiğini.
Dlive kullanıyorum. Dlive şöyle bir platform. Ee, yayın açıyorsunuz. İsterseniz sohbet yayını, isterseniz oyun yayını, isterseniz müzik yayını. Kategorinizi seçiyorsunuz, başlığınızı seçiyorsunuz. Dikkat çekici bir başlık olması şart tabii arkadaşlar. Ee, seçiyorsunuz, resminizi de koyuyorsunuz ve yayına başlıyorsunuz. İnsanlar e, sağ tarafta, yani bir, bir ekranın belirli bir köşesinde chat kısmı var. O chat kısmına dlive platformundan bahsediyorum. O chat kısmında insanlar size yazı yazdığı zaman ne kadar çok mesaj gelirse, ne kadar çok yazı yazarsa o kadar çok size hediye kazandırıyorlar arkadaşlar. Oranın belli başlı hediyeleri var. Limon, araba, dondurma gibi hediyeleri var. Ve yukarıda e, ekranda bir kutu sistemi var. Ne kadar çok yazı yazarlarsa o kadar çok o kutunun içinde hediyeler birikiyor. Ve bu hediyeler de demek oluyor ki size para. Yani parası olmayan insan gelip sizinle sohbet etse, mesaj yazsa, yayınınıza saatlerce katılıp saatlerce e, böyle mesaj yazsa siz yine para kazanmış oluyorsunuz. Bunu kesinlikle unutmayın arkadaşlar. E, ama aynı zamanda hediye atarak da size para kazandırabilirler. DLive'ın yöntemi şu. Parası olmayan da size para kazandırabilir. Parası olan da size para kazandırabilir. Parası olan fazla kazandırır ama parası olmayan da, yani para kazandıramam düşüncesine girmesin, size para kazandırabilir. Yani DLive'ı buradan sizlere önerebilirim. Yani dlive kullananlar ki biliyorlarsa parası olan da kazandırıyor, olmayan da. Gelelim Twitch'e. Twitch'te arkadaşlar e, bu aralar biliyorsunuz bu kara para olayları çok oldu. Eminim ki DLive'dan çok kullanıcı gidecek, çok kullanıcı silinecek. Çok önermiyorum Twitch'i çünkü kullanıcısı aşırı fazla. Kullanıcısı fazla, çok fazla oldu mu yani genelde büyük yayıncılara giderler. Yine dediğim gibi siz adam akıllı bir içerik üretmezseniz sizi izleyen olmayacak maalesef. Ama Twitch'in de şu yöntemi var mesela. Orada da sadece parası olan insan sizi görürse siz bir şeyler kazanıyorsunuz. Yani parası olmayan istediği kadar mesaj atsın. Milyon tane, trilyon tane mesaj da atsa kazanamazsınız. Ama DLive'da öyle değil. DLive'da ne kadar çok yazarsa bir insan sizin chat kısmınıza o kadar çok para kazanıyorsunuz. Bu yönden Twitch'i size önermiyorum. Çünkü sadece para kazananlar, şey para parası olanlar size bir şeyler kazandırabiliyor. Ama DLive'da hem parası olan da kazandırır, hem parası olmayan da kazandırır. Mesela bir de TikTok var arkadaşlar. Bunu hepiniz biliyorsunuz zaten. Çünkü o kadar gereksiz insanlar artık dadandı ki TikTok'a.
Bir de TikTok'ta efsane şekilde paralar dönüyor arkadaşlar. Bunun gerçekten e, araştırılması gerekiyor. Yani belki kara para olayları TikTok'a da sarmış durumda olabilir diye düşünüyorum. TikTok'ta da sadece yine parası olan size bir şey kazandırabilir. Ama oranın mesela TikTok'ta jeton e, hilesi falan varmış diye duydum. Videolar gördüm, izledim. Pek anlamadım açıkçası. Ama dediğim gibi şu an en mantıklısı dlive. Parası olan da kazandırır, olmayan da. E, TikTok'ta parası olan kazandırır. Twitch'te de parası olan kazandırır. Bigo Live ve Nono Live'da da yine bir ajansa bağlı olmanız gerekiyor. Ee, onun dışında kazanamazsınız. En mantıklısı yine DLive'dır arkadaşlar. Konuşarak bu şekilde yayıncılık yaparak paralar kazanabilirsiniz. Ee, inanın ki dlive çok gerekli bir uygulama bence. Yapmalısınız diye düşünüyorum. Yapabilirsiniz. Beni de DLive'den takip edebilirsiniz. Yayınlarıma gelebilirsiniz. Sohbet muhabbet edebiliriz. Sizlerle sohbet ederseniz benimle ben de para kazanabilirim. Ee, kazandığım paraları gerek sağlığıma gerek ihtiyaçlarıma harcıyorum. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayacağım. on dakikadır konuşuyorum. E, dediğim gibi konuşarak para kazanma yöntemlerimiz bu şekildeydi. Konuşarak, yayıncılık yaparak para kazanabilirsiniz. Hani başlıkta yazdım ya, konuşarak para kazanma. Konuşarak para kazanma dediğin şey tamamen bir yayıncılıktan ibaret. Ee, benim bildiklerim bunlar da arkadaşlar. Size de bilgilendirmek istedim. Çünkü benden de video bekliyorsunuz. Böyle bilgi tarzında videolar çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Ne tarz videolar olsun, nasıl videolar istiyorsanız. Ben elimden geldiği kadar hepsini sizlere çekmeye çalışırım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Umarım bilgilenmişsinizdir. Korup konuşarak para kazanma yöntemlerinden bahsettim. Yayıncılıktan bahsettim. Uygulamalardan ve içeriklerinden bahsettim. Ee, umarım eğlenmişsinizdir ki çok eğlenceli bir video değil. Tamamen bilgi amaçlı bir video oldu. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Video fikirlerinizi yorumlarda veya Instagram'dan D M olarak yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bir sonraki videonun ne olmasını istiyorsanız yorumlarda ya da D M olarak bana yazın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.